Evet, Neşkom'un pilavına bakın. Tıpatıp annesinin pilavı. Harika olmuş Neşkom. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Babasına yemek hazırlıyor kızım şimdi. Biz daha sonra yiyeceğiz.
Koyayım mı?
Evet, Neşkom babasına hazırladı masayı. Kuru fasulyesini koydu. Tarhana çorbası. Tel tel pilavı. Ve yaptığı ekmeği. Şu ekmeğe bakın. Harika, altı üstü nar gibi bak. Süper. Annesine de çayını koydu. Ben de çayımı içiyorum. Eşim de yemeğini yiyecek. Yaparsanız size de afiyet olsun diyorum. Eşime de afiyet olsun. Neşkocuğumun da ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Neşko. Her şeyin süper olmuş canım evladım benim. Şimdi o kadar itiraz etme. Bak kızım bu kadar yemek yaptı. Nasıl yemekleri? Ekmeği kızın yaptı, yemekleri kızın yaptı. Canım benim. Pek çekilmek istemiyor. <laughs> Muhabbetine de doyulmuyor. Hadi afiyet olsun. Bu kadarlık çekelim seni artık. Tanısınlar yani. Ben çayımı alıp balkona gidiyorum. Sen yemeğini ye canım. Afiyet olsun. Çekeceğim seni. Bile yaptığın için çekeceğim. <laughs> Çekme dediğin için çekeceğim. Hadi ben gidiyorum. Sana afiyet olsun. Yemeğini ye. Biz kızımla çay keyfi yapacağız. Evet.
Evet. Bir kalkacak.
Çayımızı içelim.
Sonra yemeğimizi yiyelim.
Sonra yemeğimizi yiyelim. Babasına hazırladı evladım yemeğini. Biz de anne kız keyif yapıyoruz. Torunlar da uyuyor.
Şimdi torunlar bir kalkacak. Nereden geldiğimizi şaşıracağız.
<laughs> İkisi birden uyandılar mı?
Yandık anasını.
Annesi doyurma telaşına düşecek. Bize afiyet olsun. Yapar içerseniz sizlere de afiyet olsun. Videomu kısa tutayım. Neşkom kapat anne çayımızı içelim diyor. <laughs> Hiçbiri çekilmek istemiyor. Yapacak bir şey yok. Babanı zorla çektim biraz. <laughs> Çektim. Bağırış çığırış çektim babanı da. Evet. Şöyle ekmeğimizi kesiyoruz. Mis, sünger sünger gibi şöyle ekmeğimiz. Yağ sürüyoruz, boyumuzu da serpiyoruz, çayımızı da yiyoruz.
Yağ nerede?
Yağı alacağım ben şimdi.
Tamam, kapat sen. Evet, ekmeğimizi yağladık. Şöyle bir güzel de poyu serpiyoruz. Trakya'nın meşhur poyu.
Sana da yemek koyayım mı anne?
Ben azıcık koyacağım. Sen bak yamacı doyur şimdi, benimle ilgilenme.
O zaman tamam.
Sen yamacını doyur.
Sen bak orada ikinci
Yamacımı doyur sen, yamacım yemeğini yesin. Anneannesi nasıl olsa yer.
Tamam.
Evet, benim menü de bu. Sıcak ekmek, çay. Başka hiçbir şeye gerek yok.
Mama.
Şu ekmek yalnız nasıl anlatsam bilmem size. Harika, sünger olmuş, sünger. Evladımın ekmeği harika. Yaparsanız size de afiyet olsun diyorum. Bize de afiyet olsun. Evet, Neşkom son kahvesini yapıyor annesinin. Son kahvelerde bizde bir şey denir. <laughs> Yani bu artık kibarcası
Açıkçası söyleyemeyeceğim. Yo, benim için sorun yok. Olan oldu zaten bugün oldu.
git. <laughs> Git kahve yani.
Ay düşeceğim şimdi.
Başını söylemiyorum.
Ay.
Evet, şu köpeğe bakın ya. Allah'ım yarabbim, maşallah evladımın eline. Bu kahveyi içmeden de gitmek istemedim. Son kahvemi de içeceğim. Neşkom'un balkonunda. Daha sonra da oğlumu arayacağım, bizi alsın babasına. Evimize gideceğiz.
Hadi inşallah.
<laughs>
Hadi hadi hiç kalmasın.
Ne?
Haydi kahvemizi içelim.
Neşko. Neşkom'a çok şahane bir sürpriz oldu annesinin gelişi.
Haydi kahvelerimizi içelim.
<laughs> Evet, onlar çay içecek. Ben kahvemi içeceğim.
Bir an önce. Haydi bakalım.
<laughs> Ah yavrum benim. Alıyorum kahvemi, gidiyorum. Aman çok da doldurmuşum.
Anne trip atar gibi alıyorum kahve.
Neşko. Dökmeden.
Anneciğim ver ben götüreyim.
Heh. Neşko. Eline sağlık evladım.
Afiyet olsun. Sen?
Bugün yaptığın yemekler, ekmek, her şey için sağ ol.
Bir şey değil.
Teşekkür ederim.
Hiçbir şey değil.
Ellerin dert görmesin anneciğim.
Amin.
Ben de bol köpüklü kahvemi içiyorum. Yamacım da kahvecim de geldi. <laughs>
İçeri. Bir, iki, üç dedenin yanına.
Eh, yapar içerseniz size de afiyet olsun diyorum. Ve hayırlı akşamlar diliyorum.